İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbekumul lezî halakakum min nefsin vahideti ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. İlâ âhiril ayet. Kerim kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Rabbim şu fani olan dünya hayatının sonunda razı olduğu kullarından olabilmeyi hepimize nasip etsin. Allahümme amin.
Kur'an-ı Kerim, Hablullah, Allah Azze ve Celle'nin kullarına uzattığı, kopmak bilmeyen sağlam kulpu. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'ı gönlümüzün baharı eylesin. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'ı, vahyini nur kılsın hayatlarımızda. Rabbimizin yine Kur'an-ı Kerim'de kullarına hitaben buyurmuş olduğu Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey iman iddiasında bulunanlar, ey ben Müslümanım diyenler, Allah'a teslim olduğunu söyleyenler, Müslüman olduğunu söyleyenler, Lebbeyk ya Rabbi, buyur ya Rabbi, emrine amadeyiz ya Rabbi, senin kullarınız ya Rabbi, senden gelecek her hayra muhtacız ya Rabbi, senden gelecek her türlü hayra muhtacız ya Rabbi. Allah Azze ve Celle ista'inu, Allah'tan yardım dileyin diyor. İsta'inu, yardımı Allah'tan dileyin diyor. Allah'tan isteyin isteyeceğinizi. Yardım mı isteyeceksiniz? Allah'tan isteyin diyor. Bu bize bir tevhid hakikatini gösteriyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle müşrikleri zemmediyor. Niye zemmediyor? Çünkü müşrik yardımı Allah'tan başkasından ister. Kabirden ister, taştan ister, kendisi gibi insan olan birinden ister. Tabi bizim buradaki yardımdan kastımız ne kardeşler? Yalnızca Allah'ın gücünün yettiği konularda. Bir mesele var ki, bir konu var ki o konuda sana yalnızca Allahu Teala yardım edebilir. Seni yaratan Allahu Teala yardım edebilir. Ama sen bunu bildiğin halde gidiyorsun Allah'tan gayrısından yardım istiyorsun. Zaten Allahu Teala nasıl girdi ayet-i kerimeye? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Allahu Teala bizlere nida ediyor. Sesleniyor Allahu Teala bizlere. Ey iman edenler diyor. İsta'inu bis sabri ve salah. Evet. Sabır ve namaz. Kur'an-ı Kerim'de ayrılmaz iki ifade. Müslümanın azıklarından iki tanesi sabır ve namaz. Kardeşler, sabır birçok konuda, dünya konusunda bile insanı zafere götüren bir yoldur. Ama sabrın yolu dikenlidir. Sabretmek zordur. Mücadele etmek zordur. Ama sabredersen, direnirsen, sebat için uğraşırsan, kardeşler o zaman bu kolay gelecektir. Ama Allah'tan yardım istiyorsun, bir yandan da sabrediyorsun. Allah'ım bana yardım et, senden gelecek her hayra muhtacım diyorsun ama bununla beraber sabrediyorsun. Biz sabri ve salah.
Sabır ve namazla kardeşler. Evet, sabır ve namazla Allah Tebareke ve Teala'dan yardım istemek bir Müslümanın şu daralan kalbini genişletir. Bir Müslümanın daralan rızkını genişletir. Bir Müslümanın daralan evini, daralan dünyasını genişletir. Eğer sabrı ve namazı azık edinebilirsek o kabir de bize Allah'ın izniyle geniş gelecektir kardeşler. O yüzden Allah Azze ve Celle Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Sabır değil mi kardeşler? Sabır, sabır. Allah'tan gelenlere karşı sabır. Masiyetlere karşı sabır ve taatlere karşı sabır. Her şeye sabredeceğiz. Kazanmak mı istiyorsunuz? Sabredeceksiniz. Başka hiçbir yolunuz yok kardeşlerim. İnnallâhe ma'as sabirin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakın Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kiminle beraberdir sorusunun cevabı geldi. Allah benimle beraberdir. Allah seninle, Allah onlarla, Allah bunlarla değil kardeşim. Allah Azze ve Celle İnnallâhe ma'as sabirin buyuruyor. Allah sabredenlere beraberdir buyuruyor. Nahl suresinde Allah Azze ve Celle İnnallâhe ma'al muttakin. Allah muttakilerle beraberdir buyuruyor. Evet, bakın bugün bir Müslümanın en çok ihtiyaç duyacağı şey Allah ile beraber olmak. Onun beraberliğini hissetmek, onun yardımını hissetmek, onun desteğini, onun yardımını hissedebilmek bir Müslüman için en büyük izzettir kardeşlerim. Evet, şu daralan dünyada öyleyse kıymetli kardeşlerim, sabrı azık edinin. Sabrınızı namazla süsleyin. Sabrı ve namazı olduğu sürece bir Müslüman asla daralmaz. Asla yıkılmaz. Ama sabredemezsek neye karşı? Belalara karşı. Neye karşı? Musibetlere karşı. Neye karşı? Masiyetlere karşı. Neye karşı? Taatlere karşı. Sabredemezsek kaybederiz kardeşler. O yüzden bugün bu sabır çeşitlerinden de selef alimleri hangisini değerli kılıyor? Tabi biz her zaman için bela ve musibetler düşünüyoruz. Belaya sabır, musibetlere sabır. Hayır kardeşlerim. Sabır çeşitleri en değerlisi insanın günahlara karşı sabretmesidir. Çünkü bugün nice bela ve musibetlere sabreden yiğitler, muvahhidler, Allah'ın kulları vardır ki maalesef masiyetlere sabredemezler. O yüzden bunların içerisindeki en değerlisi bir kulun masiyetlere karşı sabretmesidir. Ayet yüz elli dört. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin.
Kişi canını Allah'a vermiş. Kişi canını Allah'a sunmuş. Ya Rabbi en kıymetli canım var. Onu da sen verdin, bu da sana feda olsun demiş. Sakın diyor onlara ölüler demeyin diyor. Onlar ölü değil ki. Bel ahya'un inde rabbihim bel ahya'u velakin la teş'urun. Onlar diridirler ama siz bunun farkında değilsiniz. Evet, şehitler, canını Allah'a verenler, ilahi kelimetullah hakim olsun diye canını ortaya koyanlar diridirler. Ama siz diyor bunun farkında değilsiniz diyor. Siz diyor bunu anlayamazsınız diyor Allah Azze ve Celle. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Evet, Allah Azze ve Celle وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, sizleri imtihanlardan geçireceğim diyor Allah Azze ve Celle. Sizleri deneyeceğim diyor Allah Azze ve Celle. Sizleri sirkeleyeceğim diyor Allah Azze ve Celle. Öyle bedavadan cennet yok. Öyle bedavadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle komşu olmak yok. Öyle bedavadan denenmeden, ağzınızdan çıkanlarla sınanmadan, imanınızla imtihandan geçirilmeden öyle cennet yok diyor Allah Azze ve Celle. Deneneceksiniz. Birbirinizle deneceksiniz. İmanınızla deneceksiniz. Çocuklarınızla deneceksiniz. Hanımınızla deneceksiniz. Rızıkla deneceksiniz. Ama deneneceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. İmtihandan geçeceksiniz. Ve lenebluvennekum diyor Allah Azze ve Celle. Hem de bunu üstüne basarak, tekit ederek Allah Azze ve Celle bundan istisnasız yaratılmış olan hiçbir kulun kurtuluşu yoktur. Fark etmez. Herkes bu dünya hayatında bir imtihan veriyor mu? Veriyor. Herkes bir imtihan veriyor. İşte bu yasa bunu gösteriyor kardeşlerim. Peki denenmenin neler olacağını Allah Azze ve Celle bu ayette hangilerinden bahsediyor? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Havf. Korku ile Allah Azze ve Celle sizi deneyeceğim diyor Allah Azze ve Celle. Korku. Evet. İnsanın belki de en büyük zaaflarından bir tanesi korku. Allah Azze ve Celle وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Sizleri diyor korkuyla deneyeceğim, imtihanlardan geçeceğim diyor. Başka? وَالْجُوعِ. Açlıkla. Açlıkla, korkuyla ve naksin minel envali, mallardan eksiltmeyle ve vel enfüsi, nefislerden, canlardan eksiltmeyle ve semerat, ürünlerden, meyvelerden, sebzelerden, ekinlerden eksiltmeyle Allah Azze ve Celle sizleri imtihanlardan geçireceğini duyurur. Peki imtihan geliyor, deneniyoruz. Sabretmek zorunda olduğumuzu ayetin başında söyledik. Ve Allah Azze ve Celle ayeti kerimeyi وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sabredenlere müjdele. Niçin? Çünkü kardeşler sabrın mükafatı biiznillahi teala, Allah için gösterilen sabrın mükafatı biiznillahi teala cennettir kardeşlerim. Ama adam gibi, Müslüman gibi sabretmek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi sabretmek. Kur'an öğretisinde, sünnet öğretisinde sabretmek, sabrı ortaya koymak biiznillahü teala cennet vesilesi kardeşler. İşte Allah Azze ve Celle deneneceksiniz, imtihanlardan geçeceksiniz ama sabrederseniz kazanacaksınız. Peki başımıza belalar geliyor, musibetler geliyor, deneniyoruz, imtihanlardan geçiliyoruz. Bu neyi gösteriyor? Bu Allahu Teala'nın bizi muhatap aldığını gösteriyor. Bu Allahu Teala'nın bize değer verdiğini gösteriyor. Bu Allahu Teala'nın bize cennet vizesi vermek istediğini gösteriyor. Öyle sabretmek zorundayız. Zor olan şeyler için nasıl sabrediyoruz? İşte cennet için de sabretmek zorundayız. Çünkü cennet de hucibetil cennetu bil mekarihi buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Cennet insanın nefsinin hoşuna gitmeyen şeylerle donatılmıştır. İşte bunun için sabretmek zorundayız. Peki geldi, belalar geldi, musibetler geldi, imtihanlar geldi. Ne yapacağız? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Onların başına bir bela, bir musibet, bir imtihan geldiği zaman ne diyeceğiz? Kalu derler ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve yine ona dönücüleriz. Evet kardeşlerim, Allah'tan geldik ve yine ona dönücüleriz. Bizim sahibimiz kim? Allah Azze ve Celle. Bize imtihan takdir eden kim? Allah Azze ve Celle. Musibet dileyen kim? Allah Azze ve Celle. O zaman Allah'tan geldik. Belayı veren de Allah Azze ve Celle. Zaten ona döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Tabi bizim toplumumuzda bu söz sadece bir kimse öldüğü zaman söylenir. Bunu da herkes bilmez. Bazıları bilir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun denir. Ama bu söz Kur'an ve sünnette sabittir ki başına bir ufacık musibet gelse bile, eline bir diken batsa bile inna lillah ve inna ileyhi raciun demek zorundayız. Başımıza eğer bir musibet geldiği zaman bunu diyebilirsek bu sabrın alametidir. Bu teslimiyetin alametidir. Sabır ve teslimiyet. Sabır ve teslimiyet gösterenler Allah Azze ve Celle'nin cennet ile müjdelediği kimseler. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Öyleyse en ufak bir belada bile, en ufak bir musibette bile, elimize bir inne bile batsa, bakın bir inne bile batsa, teslimiyet gösterip inna lillah ve inna ileyhi raciun. Çocuğumuz hastalandı. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hanımımız öldü. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Malımızı kaybettik. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Her zaman bunu söylemek zorundayız. Bu bizim imanımızı artırır. Bu bizim Allah'a giden yolda teslimiyetimizi artırır. Bu bizim kalitemizi artırır. Bu bizim cennetteki derecemizi artırır. Ve Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ulaike aleyhim salavatun min rabbihim. İşte onlar için ne vardır? Rablerinden onlara bir rahmet vardır.
Merhamet vardır. Sen Allah'a teslim olursun da Allah senin kalbine genişlik vermez mi? Bütün malını kaybetmişsin. Allah Azze ve Celle sana öyle bir merhamet der ki, sana öyle bir rahmet der ki sen sanki bir lira kaybetmiş gibi davranırsın. Niye? Çünkü bana bunu Allah verdi Subhanahu ve Teala, o aldı. Peki sana çocuğu kim verdi? Unuttun mu Müslüman? Onun da sahibi Allah değil miydi? Sana o hanımı kim vermişti? Sana o babayı, o anneyi kim vermişti? Allah Azze ve Celle vermişti. Aynı şey işte, veren alır. Ve Allah Azze ve Celle aldığı zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun dersek rahmet geliyor, merhamet geliyor, kalplerimize sekinet geliyor. Niye? Çünkü sen Rabbim senden gel diyorsun, sabredeceğim diyorsun. Allah Azze ve Celle sana ne yapıyor? Kalbine sekinet veriyor, huzur veriyor, sabır veriyor, seni sabırla rızıklandırıyor. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmeh. Evet, Rablerinden bir rahmet, Rablerinden bağışlanma onlar için Allah Azze ve Celle. Ve ulaike humul muhtedun, ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Evet, ben doğru yolda mıyım? Ben hangi yoldayım? İşte cevabı burada. Sen Allah'tan gelen imtihanlar karşısında sabır ve namazla ondan yardım istiyorsan, belalar, musibetler anında teslimiyet gösteriyorsan, sabrediyorsan, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorsan, işte doğru yoldasın. Doğru yoldasın. İlla doğru yolda olmak için filan cemaatin üyesi mensup olman gerekmiyor. Filan hocaya tabi olman gerekmiyor. Doğru yolda olman için Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki işte bunlar doğru yoldadır dedi. Müslümanların vasıflarına sahip olman gerekiyor. Öyleyse kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala nur olan, vahiy olan bu Kur'an'la aydınlatsın bizleri kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala imanlarımızı artıracak bir Kur'an okumalarına, Kur'an tedebbürlerine bizlere nasip etsin kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala okumuş olduğumuz bu Kur'an ayetlerinden rızıklanabilmeyi, nasiplenebilmeyi ve bundan sonra hayatlarımızda bunun üzerine inşa edebilmeyi hepimize nasip etsin. Allahümme amin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve estağfiru ve tubu ileyh ve huvel gafurur rahim.